Selamun aleyküm. Cümleten hayırlı günler, hayırlı akşamlar diyeyim. Ee, şey, bugün misafirimiz vardı. Ahmet'in tavukları geldi. İki gündür de çekim yapmıyordum onun için. Ee, bugün şöyle bir genel çiftliğin videosunu çekeyim, atayım dedim. Bu arada bir mandar, e, Karolin ördeği kaçırdık. Onu yakalamaya uğraştım. Yaklaşık bir buçuk saat falan sürdü. Tabii hepsini çekemedim ama kısa bir bölümünü çektim. <laughs> İyi günler. Görüşürüz. Ee, yeni videolarda buluşmak üzere. Evet, civcivlerimiz çok güzel şekilde büyüyor. Ee, renktir, tiptir, kafa formuydu, bilmem neydi. Çok hoşuma giden hayvanlar var içinde. Allah nasip eder de büyürseler dillere destan hayvan olacaklar. Bakalım, merak içinde bekliyorum. Dün iç parazitlerini yaptım. Hmm, size de tavsiyem kesinlikle gelişim döneminde hayvanlarınızı iki ayda bir mutlaka iç parazit e, uygulamalarını yapın. Ee, kesinlikle geç kalmayın. Gelişimine ileri derecede etki eden e, bir durumdur bu. İç parazit yapmazsanız hayvanlarınızdan tam anlamıyla böyle randıman alamazsınız. Evet, güvercin yavrumuz büyümüş epey. Yani üç dört gün önce gösterdiğimde küçücüktü. Şu an harbiden çok çok iyi büyümüş. Maşallah, şuna bak. Tepeli çıkmış. Annesinde babasında tepe de yok ama bu tepeli çıkmış. Nereden çıktı, nasıl çıktı anlamadım. Var bir bu sıkıntı burada. Günahına girmeyeyim ama annede var bir sıkıntı. Burada da minik yavrumuz var. Bu da büyüdü epey. Bakayım. Karnın tok mu? Karnı tok. He, çirkin. Niye yuvanda yatmıyorsun? Aferin benim kızıma. Hadi gel yuvana. Yuvana. Hadi bakayım. Hadi yuvana gir. Hadi. Git orada yat hadi. Hadi. Evet. Şöyle yapalım. Buraya giren bir ördeğimiz vardı. Ne yapmış? Girmiş ama yumurtlamamış. Burada durum ne? Burada da yok. Evet, bakın burada doğru yumurtamız var. Yakında kuluçkaya yatacak. Kaç tane? Oo, yatmış hatta. Sıcak yumurtalar. Şöyle yapalım. Kız ne yapıyorsun? Ha? Aferin. Var mı burada gelişme? Ha? Yok.
Evet, burada da var iki yumurtamız. Ama devamı yok. Şu kutunun içinde de şu kutunun içinde de yatıyor ama ee, çekemiyorum tabi. Şöyle çekebilir miyim acaba ona göstermeden? Aa, çıktı yine. Kızım. Bu da burada kuluçkada yatıyor. Çok güzel dişi bir mandarin. Eşi de renkli. Bakın. Eşi de şurada bekliyor. Şu bekleyen delikanlı onun eşi. Şöyle göstereyim. Uçtun mu? Hop. Evet, buradalar bak. Tüyünü dökmeye başlamış. Herhalde iki üç günü oturur tamamen. Kaç yumurta olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on tane. Güzel maşallah. Buradaki kızımız ne yapıyor bakalım? Oğlum geldi. Pablo geldi. Yanaşma diyor buralara. Alırım aklını diyor. Şuralara da iki tane öyle kendimce folluklar yaptım. Bakalım oralarda e, yumurta yapan olacak mı? Çiftlikte durum şu anlık bu şekilde. Şilifuylarımız da çiftleşmeye başladı sanırsam. Hiç ayrılmıyorlar. Yakında yumurtlarlar diye düşünüyorum. Bir de şu folluğa bakalım. Bir de buraya bakalım. Bir de buraya bakalım. Bura boş. Tamam. Oğlum git be. Bana bulaşma oğlum. Alırım aklını ya. İşine bak. Zorla kendini dövdüreceksin ya. Baba kumru. Gül bakayım lan. Hadi. Maşallah çok güzel. Evet. Bakın peşimi bırakmıyor. Şşş, hayır. Hayır. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Burada ne var ona bakalım. Burada da bir tane yumurtamız var. Bu da gergedan ördeğinin yumurtası. İkinciyi yapmamış.
Evet, ördeklerden biri dereye kaçmış ne yazık ki. Nasıl kaçtığını bilmiyoruz. Şu an tahmin ettim, gördüm nereden kaçtığını da. Ee, onu yakalamaya çalışıyorum. Derede de inanılmaz bir ot var. Nasıl gideceğiz, nasıl geleceğiz bilmiyorum. Oo. Hmm. İnanın yürünmüyor yani. Bastığım an cart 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 ediyor. Oy oy. Ama yakalamam lazım. Hem yumurtlayan hem de değerli bir ördek. Yani şimdi arasam bulamayacağım bir hayvan şu anda. Tam sezonu. Ama bakalım nasıl olacak. İnşallah yakalayabilirim. Derenin tersine uçarsa sıkıntı. Buraya getirmem lazım onu. Ördek burada. Şöyle göstereyim bakın. Kaçtı. Evet, yakalama anını tek olduğumdan dolayı çekemedim tabi ama zor şartlar altında yemin olsun burada yaklaşık bir buçuk saat süren aramalar sonucunda buldum ördeği. Bu şu derenin içinde şura ileriden içeri girdi, buradan böyle. Vallahi deli bir adrenalin, bakın. Ta şu mavi deponun oradan buraya geldi. Buradan geri döndü. Uçtu kaçtı ama benim gibi bir avcının eline düştüğü için affetmem, yakaladım. Hayırlı olsun. Hadi bak. Evet. Ördeğimizi tuttuk. Dişi. Salalım bakalım hadi. Hadi git. Ha. Bakın nasıl sevindi. Hı hı. Mutlu oldu hayvan. Bakın bakın bakın. Hay maşallah sana. Aa, eşi orada bak. Eşi geldi şu an. Eşi de buradaki bak. Hemen birleştiler. Aynen.
Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an kov-, kovanın içinde e, Karolin e, denen ördek takım var. Yumurtlamışlardı, orada kuluçkaya yatıyor dişisi. E, erkek de dişiyi bırakmıyor. E, o da yanına girmiş. Beraber yatıyorlar. Böyle yani fazla yanaşamıyorum çünkü görüntü bozuluyor, daha sonrasında kaçıyorlar. Bakın. Hop, erkek çıktı. Dişi de çıktı. Lan! Ne yapıyorsunuz? He? Ulan var ya siz. Hadi bakayım. O indi. O da indi. Maşallah oğluma. Çok yakışıklı bir erkek. Evet, koyunları salmıyorduk bahçeye. Yaklaşık bir haftadır. Şöyle bir gezelim bakalım. Koyunları tıraş ettirdikten sonra hiç çekmedim sanırım. Tıraştan sonra Don Kişot gibi oldular. Tıraş esnasında koçumuzun da arka ayağı kesilmiş. O da topallıyor. Şöyle göstereyim. Bir tane, e, yok iki tane gebe hayvanımız kaldı şu anda doğum yapmayan. Onların doğumlarını bekliyoruz. Bakalım ne zaman yapacaklar. Merak içinde. İnşallah ben çiftlikteyken denk gelir. Ee, şey yaparız. Ee, doğum anını da çekeriz. Şurada da artık bu hayvanlarımı bura, burayı kullanmıyordum kışın. Buraya da şöyle yaptık. Bakın. Böyle bir kümes yaptık. Burada cüce ırk barbudan verslerim. İşte black mottled rengi, yani siyah beyaz kar yağdı, porselen rengi, e, sarı renk, e, buff diye geçiyor. Altta da Japonezlerim var. Böyle bir yer yaptık. Şöyle bir görüntü bakın. Tabii kümesler büyük, öyle ufak tefek kümesler değil, içeri doğru gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Orası balkon gibi düşünün. Yumurtalar akıyor ve öne geliyor. Bu sistemde bir şey, altı gübre tavalı, komple hijyenik bir ortam. Hadi gelin. Hadi gel. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Koş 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 koş. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Koçun iğnesini vurmamız lazım. Ne oldu bu hayvana anlamadım. Evet. Yemesi iyi. Bu hayvanda başka bir problem var ya. Ee, ördekler falan derken bugün böyle bir video izleteceğim size. Bol seyirler. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için önemli.